Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Ekim ayı Terazi burcuna niyetleniyoruz. Bakalım Terazi burcunun tarot açılımı nasıl olacak? Kolektifime şifa olsun. Evet, Kupa Prensi, Joker kartı, Değnek ikilisi, Kupası, Kupa beşlisi ve değnek onlusu. Evet. Şimdi burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Daha önce ikilemde kalmış, iki kişi iki durum arasında kalmış, yani iki insan ya da iki durum arasında kalmış bir terazi burcuna bakıyorum. Terazi burcundakiler önce dünyevi işleri tercih etmiş ve bir karma yaratmış, yükleri daha da ağırlaşmış. Dünyevi işlerde de bakın başarılı olamamış ve yıkımlara uğramış. Çünkü maddiyatı seçmiş terazi burcu, dengeyi bozmuş arkadaşlar. Ve bazı pişmanlıklar yaşamış. Sadece paranın her şeyi mutlu etmeyeceğini, her şeyi sadece parayla hani olmayacağını zaman içinde anlamışlar. Böyle önlerine bakıp yıkılan 3 tane kupaya odaklanıp arkadaki 2 tane kupa böyle arkada kalmış arkadaşlar. Yıkılan kupalara bakıyor ama arkada dik duran 2 kupayı göremiyor. Çünkü çok çok acı çekiyor, çok fazla pişman. Zaten siyah pelerin ve 3 tane kupanın yıkımıyla biz bu pişmanlığı zaten anlıyoruz arkadaşlar. Bu seçim yaptığı için olmuş ve yükleri ağırlaşmış, çok fazla sorumluluklar almış. Yani birden fazla sorumluluk verilmiş kendisine, önünü göremiyor, beli bükülmüş, değneklerin arkasında kafası kalmış. Yani sorumlulukları artmış ve bir karma yaratmış ama kendi kendine yaratmış burada terazi burcu. İki kişi iki durum arasında kaldı dedik. Ne yapmış? Aşkı eliyle ters itelemiş. Sadece dünyevi işleri tercih etmiş bir terazi burcu çıktı maalesef. Ve bu da ona ileride bir pişmanlık getirmiş arkadaşlar. Çünkü karma yaratmış. Boş vermiş ilk önce. Yani kalbinde bir kişi varmış. Hem de çok sevdiği ilahiden gelen bir aşk. Bunu boş vermiş. Ya o dursun, o zaten beni seviyor.
Onun sevgisinden ben eminim, o beni bekler demiş ve seçim yaptığı alanda ilk önce maddiyata yönelmiş. Maddiyata yönelince de kesinlikle pişmanlıklar ve yıkımlar yaşamış. Bütün bu yıkımları ve pişmanlıkları yaşadıktan sonra anlamış ki maddiyat çok da çok çok önemli değil. Yani önemli ama çok çok önemli değil. O benim diyor aşkımdı, gerçek aşktı, gerçek sevgiydi. Şimdi diyor ben diyor ondan uzaklaştım. Onun da diyor ahını aldım. İşlerimde diyor ters gitti. Çok da diyor kayıplara uğradım. Ve bu yüzden de diyor kayıplara uğradım. Ben diyor ah aldım, benim onun gönlünü almam lazım. Şimdi burada Kupa Prensi'nin elinde bir kupa. Yani şu anda hayal ediyor. Neyi hayal ediyor? Sizi hayal ediyor. Sizi yeniden gönlünüzü almak istiyor. Çünkü ilahiden bir el uzanmış ve çok güzel bir aşk sunulmuş aslında ama bunun değerini, kıymetini bilmemiş. Kaybettikten sonra anlamış arkadaşlar. Kaybettikten sonra anlamış. Bu da açılımda da daha önce iki kişi iki durum arasında kalan bir kişinin öncelikle maddiyatta bazı sıkıntılar yaşayıp ama bayağı bir pişmanlıklar yaşadıktan sonra bu durumu neden yaşadığını anladığını anlıyoruz. Bir ah aldığını farkında ve bunu anladığından dolayı da yeniden başlatmak için planlar yaptığını görüyoruz. Ve bu aşkı yeniden kazanmak istiyor. Kaybettiği aşka da gerçekten üzülmüş. Burada şöyle diyeceğiz. Hani yeniden başlamak istemek. Bu bazen de yeniden başlamak anlamına da gelir. Ve burada da yeniden başlamak geliyor arkadaşlar. Burada bu anlatılıyor. Devam edelim. Güneş kartı çok güzel çıktı. Her şey güzel olsun istiyorum. Evet, ölüm kartı, kılıç üçlüsü, değnek dokuzlusu, kupa dokuzlusu ve ay kartı. Şimdi evet, terazi burcuna niyetlendik ve devam edelim arkadaşlar. Burada üçüncü kişiler ya da üçlü bir durum var. Üçlü bir durum olma olasılığı daha daha fazla. Yani bir aldatma, aldatılma, kalpte alınan bir yara olmuş.
Ve bir bitiş olmuş. Hani buradakiler gerçekten nasıl söyleyeyim? Hani üçlü olan bir ilişkide bir taraf bitiyor. Nasıl bitiyor? Mesela diyelim ki karşı tarafın bir eşi varsa bununla boşanma durumu olma olasılığı var. Bir bitiş burada var. Ya da karşı tarafın bir eşi olduğunu sonradan öğrenen bir kişiyseniz arkadaşlar siz bitiriyorsunuz. Böyle bir bitiş oluyor. Bu bitiş ama çok hayırlı olacak. Çok iyi gelecek. Çünkü burada güneş kartı çıktı arkadaşlar. Yani bunun bitmesi, bakın bunun bitmesi çok hayırlı. Hani hayatım alt üst oldu, işte evim de başıma yıkıldı gibi bir düşünce var ise burada diyor ki çok ağlamışsınız. Bakın çok aldatılmışsınız, çok kandırılmışsınız, çok gözyaşı dökmüşsünüz maalesef. Ben böyle açık ve net konuşurum arkadaşlar. Beni izleyenler böyle bilsin. Çok da aldatılmışsınız. Ama artık bunun bir bitmesi, bir sona ermesi çok iyi sizin için de. <clears throat> Bitmiş ama korkmuşsunuz. Yani bir boşanma yaşamış olabilirsiniz ya da üçlü bir ilişkiye razı gelmemiş, yolunuzu ayırmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama korkuyorsunuz, ben ne yapacağım, nasıl yapacağım, nasıl olacak? Tamam mı? Yaralıyım, yorgunum, hani biraz böyle üzerinizde ağırlık kalmış, acılar kalmış arkadaşlar. Ben de üzülüyorum böyle, <laughs> çok etkisinde kalıyorum. Böyle konfor alanınıza çekilmişsiniz. Şu an için mutlu değilsiniz. Çok da iyi hissetmiyorsunuz ruhsal açıdan. Ama hani en azından başımı sokacak bir evim var veya bir ailem var, arkamda duran birileri var demişsiniz. Korkak, ürkek, hani bir daha sever miyim, bir daha yeniden birine bağlanır mıyım, bundan sonraki hayatım nasıl geçecek? Hani biraz bu bitiş sizi korkutmuş, sanki bir boşanma, sanki üçlü bir ilişkiden çıkma, böyle bir şey yaşanmış. Yani çok net gözüküyor arkadaşlar. Burada bu üçlü ilişki sona ererken olanı olduğu gibi göstermeyen, hani ay suda değil gökyüzündedir deriz ya arkadaşlar. Bir illüzyondasınız, belki de bir şoktasınız. Yani bir şey nasıl oldu bitti. İşte bir boşanmaksa ya böyle başladıydı, böyle bitti. İşte bir üçlü ilişki ise nasıl başladı, nasıl bitti gibi bir üzüntü, bir hüzünde yaşıyor olma ihtimaliniz var. Ama güneş kartı diyor ki kesinlikle bunun bitmesi sizin için daha hayırlı. Şu anki yaşadığınız kısa, geçici bir illüzyon, korkmanız, ürkmeniz, hani bazı yaralar aldınız çünkü, bazı gözyaşları döktünüz, aldatıldınız, kandırıldınız, böyle bir şey yaşadığınız için acaba diye korkuyorsunuz. Şimdi bakın o korku kartının üzerine bir kart seçeceğim. İki tane korkmak, yani yeniden acaba başlayabilir miyim?
Ama emin olun konfor alanınızda, yani gittiğiniz, sığındığınız yerde rahat edeceksiniz. Ne varsa bilinçaltında var arkadaşlar. Ay kartının üstünde bir kart seçiyorum. Bakın, kutlama. Kutlama. Yani zaman içinde mutlu olacaksınız. Başaracaksınız. Yani söylediğim gibi gerçekten burada da 3 kupa çıktığı için söylüyorum. Hani üçlü bir ilişkiden çıkma durumu var. Bir boşanma olabilir veya boşanma olmaz. İşte bir eşi olur bir insanın, ondan ayrılırsınız. Kendi yolunuzu ayrı çizersiniz. Bir kutlama var arkadaşlar. Böyle. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Terazi burcuna niyetlendik. Terazi burcunun açılımı da böyle çıktı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer size uyduysa lütfen sevgiyle alın, kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı evrene iade edin. İçinden alacağınız mesajlar mutlaka vardır. Videoları beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.